يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu salise aşere ba'del mi'e min kitab-ı salat. Fethu Bâbi'l İnaye'nin Kitab-ı Salat'ın 113. dersini okuyoruz. Faslun fi sucudi tilaveti, tilavet secdesiyle ilgilidir. Tecibu secdetun beyne tekbireteyni. İki tekbir arasında tilavet secdesi ne olur?
Vacip.
Vacip olur. Bir tekbir getiriyor, niyet bağlıyor. Biri de getiriyor, ne ediyor? Yok. Biri getiriyor, niyet bağlamayla.
Direkt secde.
Niyet diyelim, bağlıyor, secdeye gidiyor. Bir de getiriyor, ayağa kalkıyor. İşte iki tekbir arasındaki secde budur. Aşağı gelelim. Tecibu secdetun beyne tekbireteyni. Vahidetun indel ved'i, secdeye gitmek üzere getirilen tekbir.
Mesela koymanı.
Ve uhra inde raf'i.
Raf kalkmanı.
Hanfilerde el bağlanır diyenler var ama esah o ki el bağlamaya gerek yok. Adam ne diyor? Allahu Ekber deyip elini sallıyor ve direktmen nereye gidiyor? Secdeye gidiyor. En evla Hanfilerde budur.
Şey de yoksa.
El kaldırmak yok mu? Hanfilerde yok değil mi?
Mesela.
Ne yapıyor? Dik duruyor.
Mesela şey gidiyor.
Allahu Ekber deyip secdeye gidiyor.
Secde gidiyor.
Doğru. Şafilerde el kaldırmak var. Karıştırıyorum bazen. Vahidetun indel ved'i ve uhra inde rafi. Bir Hanfiler, Şafiler oturarak yapıyorlar. Hanfi ayağa kalkar, tekbir getirerek secdeye gidiyor. Diğer tekbiri getirerek kalkıyor. Ve bi kâle İbn Mesud ve İbrahim vel Hasan ve Ebu Kilabe ve İbn Sirin ve gayruhum. Ve humma sünnetani kema fis salati. Ve humma sünnetani kema fis salati. Namazda rafa ve de rafa tekbirleri sünnet midirler? Evet, burada da sünnettirler. Adam direktmen secdeye gitse, kalksa o vacip olan tilavet secdesi yerine gelmiş oluyor. Ve kîle innehuma ruknani. Kîleye göre tekbir getirmeden secde yerine gelmiş olmuyor. Ve kâle Malikun ve Şafii ve Ahmed tussenu secdetu tilavet. Vacip değil, sünnettir. Delil lima fi sahihayn an Zeyd ibn Sabit kal qaratu ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem en necme, Necm suresini okudum. Felem yescud. Allah Resulü secde etmedi. Farz olmuş olsaydı, vacip olmuş olsaydı mutlaka yapmalıydı. Ve lena, biz vacip diyoruz. Delil olarak bize kavluhu teala فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَاِذَا قُرِيَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ.
Bakın ne olmuş onlara, iman etmiyorlar. Bir daha Kur'an okunduğu zaman secde etmiyorlar. Secde ayeti okununca secde etmiyorlar. Ne olmuş onlara? Birinci delil bu. İkinci delil ve ma rava Müslimun min hadisi Ebi Hureyre kal kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza kara İbnu Adem es-secdete fesecede. Secde ayeti okuyup secdeye giderse ihtezele şeytanu. Şeytan uzaklaşır, yepki ağlar. Yakulu der ya veyle, vay benim azabım. Umire İbnu Adem bir sucudi fesecede. Felehul cennetu, ona ne var?
Cennet var.
Cennet var. Ve umirtu bi sucudi fe ebeytu feliyen naru. Oldu mu olmadı?
Oldu Seyda.
Vel aslu ennel hakime, hakim biri. İza haka an gayrihi, an gayril hakimi kelamen. Bir hakim, hakim olmayan birinden bir kelamı hikaye ederse. Ve lem yuakibhu bil inkari. Sonunda da bu yanlıştır, bu olmaz, öyle bir şey de söylemezse. Delle ala ennehu savabun. Bu savab olduğuna delildir. Öyle değil mi?
Evet Seyda.
Peki. Hadis ne demişti? İzâ kara İbn-i Adem es-secdete fesecede i'tezele şeytanu yebki yakulu ya veyle umire İbn-i Adem bi sucud fesecede felehul cenne ve umirtu bi sucud fe ebbeytu feliyen nar. Fefi delilun ala enne İbn-i Adem memrun bis secdeti. Bu hadiste İbn-i Adem secdeyle memur olduğu anlaşılıyor. Tamam. Vel emru lil vücubi. Emirde mutlak emir niçindir?
Vücub için.
Nedir? İbahe, istihbab delili yoksa emir niçindir? Mutlak emir vücub içindir. Ma enne ayi secdeti tufiduhu eyden. Ma enne ayi secdeti tufiduhu eyden. Secde ayetleri ne ifade ediyorlar?
Bunu ifade ediyor.
Bunu ifade ediyorlar. Fe inneha selasetu aksamin. Kısmun fihil emru serihu. Serih ne var? Emir var.
Emir var.
Ve kısmun yetadammenu hikayete istinkafil kefereti, kafirlerin imtinanın hikayesi var. Niye? Haysu umiru bihi, emir olmuşlar. Ve kısmun fi hikayetu fi'lil enbiyai bis sucudi. Ve kullun minel imtisali.
İmtisal emir vardı değil mi?
Mesela.
Vel iktidai fiilul enbiyalar var. Ve muhalefetul kefereti, kafirler muhalefeti, hepsi nedirler? Vacip.
Mesela.
İlla en yeddulle delilun fi muayyenin, belli bir konu hakkında bir delil delalet ederse ala ademi lüzumihi, o muayyenen lazım olmadığına delalet ederse ha o hariç olur. Lakin delaletuha, bu üçünün delaleti fihi, bu sucudla ilgili zanniyetun, delaletleri kat'i değil nedir? Zannidir. Yani bir derse madem böyle güçlü üç tane delil varsa niye farz olmuyor?
Mesela.
Diyor delalet zannidir. Onun için fekâne sabitu el vücube lel farde. Vacip olan vücub oldu, farz olmadı.
Olmadı.
Ama ademu sucudihi aleyhissalatu vesselam halete kıraati Zeydin. Hani Zeyd okumuş, Zeyd bin Sabit Allah Resulü ne etmemiş?
Secde etmemiş.
Secde etmemiş. O fela yedullu ala ademil vücubi. Adem vücube delalet etmiyor. Bazılar kendine delil getirdiği gibi ona delalet etmiyor. Niye? Lianne vücubaha leyse alel fevri.
Mesela.
Secdenin vücubu fevri değil.
Peki şimdi yapalım sana.
Öyle değil mi?
Mesela.
O an Allah Resulü yapmamış, belki sonra yapmış. Ev lealle kıraate Zeydin kânet fi vakti keraheti salati. Namazın mekruh olduğu bir vakitte okumuş. Fe innel eftale te'ahiruha. Eftal o ki kerahat vaktinde yapılan, okunan kıraatın secdesi tehir etmek nereye?
Secde.
Tehir etmek li yueddiha fil vaktil mustahabbi. Li'enha la te'futu bi te'ahiri. Tehirle ne olmuyor?
Kaçmıyor.
Fevt olmuyor. Ev ala gayri vudu'in. Olabilir ki Allah Resulü abdesti yoktu arada. Ev liyubeyyine ennehu gayru vacibin alel fevr. Alel fevr vacip olmadığına delalet etmek için yapmamış. Ama ve hazel ahiru, bu ev liyubeyyine ennehu gayru vacibin alel fevr mahmilu ma ruviye fil muvatta. Muvatta'ta rivayet edilen mahmilidir. Yani bu onu hamil edebilir. O manayı taşıyabilir. Yani bu ona uygun. O nedir? An Hişam bin Urvan Ebi enne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu kara secdeten ve hu alel minberi yevmel cumati.
Öyle değil mi?
Mesela.
Fenezele fesecede, nazil oldu, secdeye gitti. Ve secedna ma'hu, biz onunla beraber secde yaptık. Bu bir. Sümme karaha yevmel cumaatil uhra. Başka bir cumada bir daha okudu. O da minberdedir. Feteheyye'en nasu li sucudi. Fekala ala rislikum. Kalçanın üzerine oturun. Allemeni Resulukum sallallahu aleyhi ve sellem enne Allah lem yektubha aleyna illa en neşâe. Allah farz kılmamış. İlla biz dilersek kılarız. Felem yescud ve mena'hum en yescudu. Ne demişti en son? Ennehu gayru vacibin. Aha, bu söylediğimiz Hazreti Ömer'in olayından bu çıkıyor. Demek vacip değildir.
Mesela.
Peki bu emma ma zekerehu sahibul hidaye İmam Merginani 593 müdü vefatı?
Mesela.
Min kavli aleyhissalatu vesselam es-secdetu ala men semi'aha kıraati. Veyahut da secde secdeyi işitenlere vaciptir. Ve secdetu ala men telaha fe gayru merfu'un raf'uhu. Bu hadisin raf'i nedir?
Bilinmiyor.
Bu hadisin raf'i maruf değildir. Ve innema vakafehu cemaatun ala Aliyin ve İbni Abbas. Onların sözüdür demişler.
Mesela. Mevkufmuş.
Ve kad rava İbn Ebi Şeybe fi musannefihi an İbni Ömer ennehu kal es-secdetu ala men semi'aha. Ve ruviye an İbrahim ve Nafe ve İbni Cübeyr ennehum kalu men semi'a secdete fe aleyhi en yescude. Bak bunlar hepsi nedirler? Mevkufdirler. Peki ve emma delilu sünniyeti tekbiri. Secde kendisi sünnettir, vaciptir. Kimlere göre vacip, kimlere göre sünnet onu söyledik. Ve emma delilu sünniyeti tekbiri fema rava Ebu Davud an İbni Ömer kal kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakra'u aleyna el-Kur'ane. Fe izâ merre bi secdeti kebbere ve secede ve secedna ma'hu. Ve qile yukebbiru fil ibtidai bila hilafin. Oldu değil mi?
Mesela.
Ve fil intihai kalkarken yukebbiru ala kavli Muhammed ve la yukebbiru ala kavli Ebi Yusuf. Zekerehu fi zahire bu görüşü. Ve an Ebi Hanife ve huve o Ebu Hanife'den gelen görüş de rivayetun an Ebi Yusuf. İmam Ebi Yusuf'un iki rivayetinden de biridir. Ne demiş? La yukebbiru indel inhitati. Ayağa kalkar, Secde niyetiyle yere giderken tekbir getirmez. Kalkarken getirir, inerken getirmez. Niye? لِأَنَّ tekbire lil intikali. Tekbir intikal içindir. Nereden? Min ruknin ila ruknin. Velem yüced, burada bir rükünden bir rüküne intikal etmek yoktur.
Bulunmamış.
Yoktur.
Mesela.
İntikal yoktur. O zaman tekbir de yoktur. Dedik ya Ebu Yusuf'un da bir görüşüdür. Ve anhu Ebu Yusuf'tan böyle bir görüş de var. Yükebbiru indehu indel inhitat. İnerken tekbir getirir. La fil intihai. Kalkarken getirmez. Ve yueyyiduhu'l hadisu lezi tekaddeme vallahu teala a'lemu. Tekaddeme hadis hangisiydi?
Feyze merra bis secde kebbera. Ve secde ve secde ma'hu.
Ha, secdeye giderdi, tekbir getirirdi dememiş.
Mesela.
Bir secde ayeti gelseydi secdeye giderdi. Tecibu secdetun beyne tekbireteyni bi şuruti salati. Namazın şartlarıyla. Namazın bütün şartları burada geçerlidirler. Yalnız sive tahrimeti, tahrimet, ihram tekbiri burada şart değil. Namazda neydi? Şart değil.
Şart.
Bu bir şuruti salati i'tibaren bir secdeti salati. Namaz secdesinde o şartlar gerekli olduğu gibi bunu da secdetu salata kıyas ederek aynı şartlar burada da gereklidir deriz. Hilafen li İbni Ömer fil vudu'i. Kâlel Buhariyu, yani hilafen li İbni Ömer fil vudu'i.
Bunda abdest gerekmiyor galiba.
Bakın şimdi şurut salat hep geçerlidir dedik ya.
Mesela.
İbni Ömer diyor abdestsiz yapılan bilir. Bak namazın şartlarından biri vududur.
Mesela.
İbni Ömer diyor o şart burada gerekli değil.
Abdestten
Kâlel Buhari ve kâne İbni Ömer yescudu ala gayri vudu'in. Ve lealle vecehehu, onun delili ayetul vudu'i. Vudu ayetidir. Haysu kâlallahu Teala İzâ kumtum ila salati fagsulu vucuhekum. Hulasa namaza kalkarsanız abdest alın. Öyle demiyor mu?
Mesela.
Peki burada secde de namaz değil mi? Diyor ve secdetul munferidetu. Tek başına bir secde la tusama salaten. Abdest de namaz için alındığına göre, secde munferide namaz olmadığına göre öyle değil mi? Demek secde munferide abdest gerekmiyor.
Oldu mu olmadı?
Oldu
Ve secdetul munferidetu la tusemma salaten. O bitti. Sümme yufsiduha. Hani neyle yapılır şartları öğrendik. Namazın şartları neyse tilavet secdesinin şartları da onlar. Sümme yufsiduha ma yufsidu salate. Ne namazı bozuyorsa ne ediyor?
Tilavet secdesini.
Aynı şey tilaveti de bozar. Anlaşıldı değil mi?
Mesela.
Minel hadesi abdest kırılırsa, vel kelami konuşmak, vel kahkaheti. Bunlar namazı bozdukları gibi tilavet secdesinde bozarlar. Ve yelzemu iadetuha. Bozulduğu zaman iadesi nedir?
Lazım.
Lazımdır. Ve kîle haza kavlu Muhammed. Namazı bozan şeyler tilavet secdesinde bozmaları bu Muhammed'in, İmam Muhammed'in görüşü. Ve la tefsudu inde Ebi Yusuf binan ala ihtilafihima fi enne secdete tetimu bil vad'i evi raf'i. Ve la tefsudu inde Ebi Yusuf binan ala ihtilafihima fi enne secdete tetimu bil vad'i evi raf'i. Şimdi Ebi Yusuf diyor biri başını ne? Başını koymayla secde ne oluyor? Tamam oluyor.
Koyma ve kaldırmayla bitiyor.
Koymayla tamam oluyor.
Mesela.
İmam Muhammed diyor kaldırmayla ne olur? Secdeden baş kalktıktan sonra secde ne olmuş oluyor? Tamam olmuş oluyor. Öyle değil mi? Peki İmam Muhammed'e göre diyor kaldırmayla tamam olur. Şimdi İmam Ebu Yusuf
Onun bir rivayeti de vardı.
ve la tefsudu inde Ebi Yusuf binaen ihtilafma fi en secdete temme bil vadi. Ha şimdi Ebu Yusuf diyor koymayla ne oluyor?
Secde tamamlanıyor.
Tamamlanıyor artık batal olmuyor, abdest kırmayla bozuluyor.
Mesela.
İmam Muhammed diyor raf'la
Şimdi yine Ebu Yusuf diyor onun bir başka bir rivayeti.
tamam oluyor. Yok. Belki şey var.
Ve anhu yukabbiru.
Bu daha önce de geçti. Yok genel olarak sade bu değil.
Mesela.
İmam Ebu Yusuf'a göre bir kişi başını cephetin yere koydu mu ne olmuş oluyor? Secdesini kamil olmuş oluyor. İmam Muhammed'e göre hayır. Ne zaman secdeden başını kaldırdı, daha yeni ne olmuş oluyor? Secdesi tamam olmuş oluyor. Öyle değil mi?
Mesela.
Onun için diyor İmam Muhammed'e göre namaz neyle bozuluyorsa secde de onunla bozuluyor. Ama İmam Ebu Yusuf'a göre vedele secdenin işi bitiyor. O zaman namazı bozan şeyler secdeyi bozmuyor. Niye? Çünkü secdeye başını koymayla secde yerine geldi. Abdest de kılırsa zarar etmez. Namazı bozan herhangi bir şeyin meydana gelmesi onu bozmuyor.
Oldu mu olmadı?
Oldu selam.
Yalnız bila raf'iyedin. Hani demin dedim ya elini kaldırır. Bak burada diyor el kaldırmak yoktur. Ayağa kalkar, elini yanlarına salar, niyetini getirir, secdeye gider. Lene haze tekbire li mücerredil inhitati. Bu tekbir secdeye gitmesinin tekbiridir. La li tahrimi, tahrim tekbiri için değildir. Yani tahrim için değildir. Yani haze tekbire li mücerredil inhitati. La li tahrimi, tahrim için değil ki elleri kaldırsın. Namazın tekbiri tahrim içindir. El onun için kalkar. Ama secdenin tekbiri inhitat içindir. Tahrim için olmadığı için ne etmez? Kaldırmaya gerek yok. Fela yurfa'ul yedani fihi. Bu tekbirde eller kaldırılmaz. Secdeti salatine gibi, namaz secdeleri gibi. Bir de ve li'enne tahrime şuri'a li cem'il ecza'il muhtelifeti. Ve li'enne tahrime şuri'a li cem'il ecza'il muhtelifeti. Tahrim niçin meşru olmuş? Eczai muhtelifeyi ne etsin?
Toplasın.
Toplasın. Yani tahrim, ihram tekbiriyle namazın secdede, rukudur, muhtelif eczaları var. Hepsini bir şey haline getiriyor. Ona namaz deniliyor. Burada eczai muhtelife yok. Bir secde tek var. Tahrim tekbiri ne etmiyor? Gerekmiyor. Bu getirilen tekbir de tahrim tekbiri değil, inhitat tekbiridir. Mesela anlaşıldı değil mi?
Mesela.
Ve bila teşehhüdün. Teşehhüd de yok. Li ademi vurudihi. Bir. Ve li enne teşehhüde lem yüşra illa li zati ruku'i ve sucudi. Ruku, sucud sahibi olan namaz için teşehhüd var. Burada ruku, sucud, ruku, sucud var, ruku yoktur.
Mesela.
Bir de buradaki sucud diğer sucudlara da benzemiyor. Bir tanedir. Ve lihaza lem yüşra fi salatil cenazeti. Bak cenaze namazında teşehhüd yok. Orada da çünkü ruku, sucud yok. Ve bila selamin. Şafilerde selam var. Burada selam da yok. Ve huve kavlu Malikin li'enne selame la yekunu illa an tahrimeti. Tahrimin olmadığı yerde selam olmaz. Ve hiye leyset bi mevcudetin hahuna. Burada tahrimet yok. O zaman ne yok?
Selam yok.
Selam da yok.
Ve rava İbn Ebi Şeybe anil Hasan ve Ata ve İbrahim Nahai ve Said bin Cübeyr ennehum kanu la yusellimune fi secdeti. Bunlar secdede selam vermiyorlardı. Hasan, Ata, İbrahim, Said bin Cübeyr bunlar hepsi tabiindirler. Ve innema nefel musannifu hazil eşya'e. Niye bunlar nef ediyor? Ne gerek var? Zaten bunlar olmadığı belli. Diyor li'enne inde Şafii İzâ lem yekun fi salati raf'ul yedi mustahabbun ve innema nefel musannifu hazil eşya'e li'enne inde Şafii. Şafiilerinde görüş budur. İzâ lem yekun fi salati raf'ul yedi
Yani namaz içinde değilse raf'ul yedi mustahabbun.
li'enne inde Şafii İzâ lem yekun fi salati
Yani
raf'ul yedi mustahabbun ve teşehhudu vacibun ve emme selam fevacibun indehu qile yustahabbu en yekule en yakumme feyescude. Sen Şafilerde de öyle değil. Diyor ve innema nefel musannif hazil eşya lienne inde Şafii İzâ lem yekun fis salati öyle midir? Ha şöyle. Şimdi bazen insan namazda tilavet secdesini yapar. Doğru.
besme yaptığı zaman öyle kalır.
Diyelim secdenin olduğu bir ayeti, bir sureyi okudu. O durum farklı. İzâ lem yekun fis salati. Adam namazda değil, normal bir namazın dışında bir tilavet ayetini okudu. O zaman raf'ul yedi mustahabbun, el kaldırmak nedir?
Mustahaptır.
Mustahab demin hani Hanifilerle karıştırdım. Ve teşehhudu, teşehhuddan nedir?
Vacip.
Vaciptir. Bu teşehhudun vacip olması fi kavlin, bir kavle göre. Ama şu an onunla amel edilmiyor. Şafilerde oturmak var, Oturur selam verir. Teşehhüd yok. Ve emme selamu fevacibun indehu. Şafilerin yanında selam nedir?
Vaciptir.
Vaciptir. Qile yustahabu en yakume feyescude. Qile demiş mustahabdır secdeden kalksın. En yakume feyescude. Ayağa kalkar secde yapar. Bir kile göre ama esah o ki oturur secde yapar.
Mesela.
Lima rava yahut da ruviye zalken Ayşe. Bir de ve li enel hururellezî mudiha bihi ve li enel hururellezî mudiha bihi ulaike fihi feyekunu efdale. Ne diyor? Qile yustahabu, ne mustahabdır? Yustahabu en yakume feyescude.
Kalkıp da şey yapması, secde etmesi.
Yetmesi mustahab. Niye? Lima ruviye zalken Ayşe bir. Bir de ve li ennel hururellezî mudiha bihi
Kıyamdan inmesi.
ve len hururellezî mudiha bihi
Kıyamdan secdeye gidiyor.
tamam. Ve li ennel hururellezî mudiha bihi ulaike.
Ulaike fih. Onlar bunu böyle yapar.
Bu geçti mi? Ve li ennel hururellezî mudiha bihi ulaike. Hani ayete geçiyor yani ayet okunca yakirruna falan secde giderler.
Mesela.
Yani bunların med edildikleri hurur o fihi. Yani kıyamdan secdeye gitmektedir. O zaman feyekunu afdale. O ayet ne diyordu? Hani harru sücceden.
Bu ayet geç mesela.
Ayet var. Burada geçmedi ama var.
Mesela.
Diyor ve li'ennel hururellezî mudiha bihi ulaike. O hurur ki bunlar onunla, Müslümanlar onunla, sahabeler onunla medh edilmişler. O fihi, o nerededir? Kıyamdan secdeye gitmektedir. O zaman feyekunu olur, kıyamdan secdeye gitmek afdala. Daha ne olur? Afdal olur. Odur o. Yani o hurur ki onlar onunla medh edilmişler. O hurur oturarak secde yaparsa o hurur orada yok. O ancak nerede var? Ayaktan secde yaparsa. Şafiler bununla da amel etmiyorlar. Yani oturarak secdeye gitmek şu an mamul bihi odur.
Anlaşıldı değil mi?
Mesela.
Ve fiha subhatu sucudi. Hani secdeye gidince Subhana Rabbiyel ala der mi demez mi? Diyor, secde tesbihatları orada var. Yeterli olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.